Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Critical Ops oynuyoruz. Evet, çok şaşırtıcı oldu ama evet, Critical Ops oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra, yani bayağı uzun bir aradan, yedi aydan sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda mübarek cuma günü saat dokuzu altı geçiyor. Hepinizin cuması mübarek olsun. <clears throat> Ben de öyle bir işten geldim. Gece vardiyasından çıktım. Gece vardiyasından çıktım, dedim bir video çekeyim. Bu aralar video çekmeye de niyetim vardı. O yüzden geldim. Sen sesin patlamasın da şöyle yapalım. <laughs> Geldim bir video çekeyim dedim. Bayağıdır da Critical Ops oynamıyorum. Oyun çok değişmiş. Böyle takas makas gelmiş sanırım. Mağaza falan da gelmiş. Bir ara tabii şu an yok muhtemelen de. B'ye girdi. Koş. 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 Sıfır kill aldık. Harikayız. M R vardı. M R alalım. Ekonomi kardeşim. Ekonomi kardeşim. Arkadaşlar bu arada Critical Ops hala izleniyor mu? Benim takipçiler hala duruyor mu? Hiçbir fikrim yok. Geçenlerde bir tane Wild Rift videosu atmıştım. yüz otuz mu ne izlenmiş? Kanal gitgide ölüyor ama bakalım, bir düzenli video atmaya niyetim var. Eskilerden kalan varsa bir, bir kendilerini belli ederlerse sevinirim. Oha. Artık bana kill kalabilir mi? İki eldir boş boş koşuyorum ya. Vallahi takım, takım hardcore çıktı arkadaşlar. Kill kalmıyor, yapacak bir şey yok. Ay ay, biz de o sırada muhabbet edelim diyeceğim de video çekme yeteneklerimi kaybetmişim. Konuşamıyorum, aklıma bir şey gelmiyor konuşacak. Ne yapayım, günümü mü anlatayım? Eski Düşman Götüne serisindeki gibi günümü anlatarak oyun mu oynayayım? Eskisi gibi de değiliz şimdi. Eskisi gibi hiçbir şey değil. Baksana karakterlerin tipine bak, bu ne oğlum? Bunlar midden geliyor ya, biz daha longa gitmeyelim. Şimdi kesin A long'dan gelmişlerdir. Yes, bir kill aldık. Ya T takım, ah ne yapıyorsunuz? Delirdim. Hadi bir tane A W P alalım. Evet, karşı takım boşal. Harika bir imha videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Baron yargı dağıtıyor. Oo, kral bir de racon kesti. Ağlayınca çıkmak mı var lan diyor. Gidelim B-Long'a, bunlar B-Long'çu çıktı ya. Biz de A W P ile keselim. Tabii kesebilirsek.
Sen ne diyorsun ya? Erman Baba eskimez. Bence bir flash pick daha atalım. Onu buraya atmamın sebebini açıklayayım. Eskiden şöyle yapıyorduk.
Coalition wins.
Şuraya attım ya mesela, o flash bana gelmiyor ama rakip arkasını döneceği için adamlar arkası dönük bir şekilde yakalıyoruz da tabii bu hikaye oldu birazcık. Çünkü kimse yoktu. A U G oynayalım biraz da. Arkadaşlar bu arada, arkadaşlar diyorum, harbiden çok garip geliyor ya. yedi ayda insan nasıl soğuyabilirse. Gerçi yedi ayda şimdi yaptığım aktivitelerin de etkisi var. Çünkü o yedi ayda ben yani oyun oynamadım o kadar, şey yapamadım, en azından sosyal anlamda o kadar şey yapamadım. Fabrikada çalıştığımı biliyorsunuz. Aim'imin leşliğini gördünüz değil mi? Duvara sıktım baksana, duvardaki. Gerçi başkaları da sıkmış duvara. Neyse işte. Bir takım problemler oldu. Ağır bir işte çalıştığım için bir de bir yandan sıkıntı yaşadım birazcık.
Bomb has been planted.
Dur bakalım. Lan içeri giremedim.
Bomb has been defused.
Bizimki gitti Ninja Defuse attı da bu maç kolay bitecek gibi duruyor. Neyse güzel. En azından bir bakalım, ben de videoyu erken yüklemiş olurum kısa bir video olduğu için. Hem videonun ses kalitesine bakarsınız, hem oyun kalitesine bakarsınız, görüntü kalitesi vesaire derken umarım düzgün bir yola tekrardan gireriz. Eski tempoyu yakalarım. Elimden geleni yapacağım bu sefer, bakalım. Bırakmamaya çalışacağım.
Bomb has been planted.
Bizim base'e mi gittiler? Evet. A-Long'da. Bak bir A-Long'da. Dikkat. Buradan geliyor.
Breach wins.
Eskimemişiz ama hala bir şeyler var. Bir elimizin alışması gereken konular var. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Şimdi ben yatıp uyuyacağım. Ee, akşam kalktığımda bütün yorumları okuyup cevap vereceğim. Hepinize kalp atacağım. Teşekkür ederim şimdiden. <clears throat> Ya video kapanışını unuttum ya. Neyse bu seferlik affedin.